Ağam hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Allah senden razı olsun ağam. Bizi ortada bırakmadın. Sofranı evini açtın.
Sağ ol bacım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldik de pek hoş bulmadık ana.
Neden?
Bu kızın bu evde ne işi var?
Turgut ölünce baban söz vermişti. Seni açıkta koymayacağız diye. Bu evde hem çalışacak hem karnı doyacak. Bunun nesi kötü? Bize de yakışan budur.
Onlara yardım etmemiz için illa bu evin içinde olmasına gerek yok ana. Amacınız karımın vicdanıyla oynamaksa önce kendi vicdanınızı tartın.
Ah Boran ah.
Niye ağlıyorsun Sıla? Yine kim üzdü seni? Turgut'un karısı mı yoksa?
Bana kocasının katili gibi baktı.
Ölümünde bir suçun yok Sıla. Üstelik o seni öldürmek istedi.
Onun öldürülüşünü gördüm. Gözlerimin önünde öldürülüşünü gördüm. Gördüm ve sustum.
Başka ne yapabilirdin Sıla?
Çok şey. O kan hepimiz ellerine bulaştı. Sadece Cihan'ın değil. Babanın, benim. Sessiz kaldığın için senin. O kanı temizlememiz lazım. Yoksa çocuğumuza da bulaşacak. Çocuğumuzu kucağımıza aldığımız an o kan ona da bulaşacak.
Senin sinirlerin bozulmuş Sıla. Biraz sakin ol. Hadi.
Turgut'un oğlum bana nasıl baktığını gördüm. Gördüm ve çok korktum. Bu korkuyla yaşayamam.
Korkularımızla kavga edemeyiz Sıla.
Ederiz. Korkunun üzerine kurulu düzene karşı kavga etmeliyiz. Bunu kendim için, çocuğum için yapacağım. Sen de yapmalısın.
Zaten kavga etmekten başka ne yapıyorum ki Sıla? Anamla, babamla, amcamla, aşiretimle. Hatta bazen seninle bile. Daha başka neyle kavga edeyim?
Senden çok şey istiyorum değil mi?
Senin benden istediğin hiçbir şey fazla değil Sıla. Ama benim de korktuğum bir şey var. Gücümün bittiği yerden korkuyorum.
Ben senin için bir şeyler yapabilir miyim?
Bana bir kere gül, sonra bir de şiir oku.
Yelda, sana elleme demedim mi? Gördün bak ağamı rahatsız etti. Bak yürü, hala dikiliyor.
Bırak, bırak çocuğu Dürüye. Koç gel bakalım böyle. Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Benim torunum da senin gibi büyüyecek, buralarda koşturacak ha.
İnşallah ağam, Allah uzun ömürler versin.
Dur bakalım şurada ne varmış. Ha. Al bakalım bunu koy cebine. Aferin. Aferin sana. Hadi bakalım git oyna.
O yalnız ağaran tan yerini görüyor. Ben geceyi de. Sen yalnız geceyi görüyorsun. Ben ağaran tan yerini de.
Varlığın da sesin de bana huzur veriyor Sıla.
Hadi ana ya, parayı ver, topu alıp geleceğim.
Tamam patlama oğlum.
Ya anne ya babam bizi aramadı mı?
Aramaz olur mu oğlum? Aradı. Aradı da siz bahçedeydiniz.
Yalan söylüyorsun ana. O arasaydı benimle konuşurdu. Ara da ben onunla konuşayım.
Gel.
Üzerimdeki bu hal nedir bilmiyorum ama bu yalnızca Mardin'in büyüsü değil. Bundan eminim.
Alo Seyit oğlum sen misin?
Cihan? Ağam. İyi misin?
Hamdolsun.
Sultana senin sevdiğin yemekleri söyledim. Yapıyor değil.
Ümmü uzatma, Seyit'i ver.
Cihan. Ağam. Ben... Al oğlum baban.
Baba nasılsın? Seni çok özledim. Buralarda çok sıkılıyorum.
Ben seni çok seviyorum. Canımdan çok.
Ben de sizi çok özledim. Ziver Paşa'ma iyi bakıyorsun değil mi?
Bu durum benim için sürpriz değil Sıla, biliyorsun.
Ben sana başka bir şey göstereceğim.
Benim o binaya girmem doğru olmaz.
Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Sana da yaptırmam Boran.
Tamamdır. Öpüyorum seni oğlum.
Bunu bir daha benim yanımda yapmazsan sevinirim.
Bak, ben gizli kapaklı işler yapmam. Onlar benim çocuklarım.